Görüşmede partinizi ve sizlerin mücadelesini hayranlıkla izliyoruz demiş Çipras. Bu konuyu biraz açar mısınız?
Evet, yaptığı vurgunun esas anlamı şuydu. Türkiye'de çok zorlu bir demokrasi mücadelesi yürütülüyor ve bu kadar zorlu koşullarda sizlerin bu direnme azmini ve çizginizde ısrar etme azmini göstermiş olmanız bizim ilham aldığımız ve hayranlık duyduğumuz bir duruş diye ifade etti. Biz tabii ki kimsenin gerek Sayın Çipras gerekse de başka bir siyasetçinin hayranlığını uyandırmak kaygısıyla değil, Türkiye'de gerçek anlamda insanların yaşamından memnun ve hoşnut olmasına zemin teşkil edecek bir demokratik yaşamın oluşturulması ve kurulması kaygısıyla mücadele ediyoruz. Ama dediğim gibi bir siyasi nezaket ifadesi olarak dile getirilmiş bir şeydi bu, ama aynı zamanda Türkiye halklarının verdiği demokrasi mücadelesine duyulan saygının ifadesiydi. Yani sadece partimize karşı duyulan bir hayranlık değil bu. Türkiye'deki ezilen halklarımızın, başta Kürt halkı olmak üzere demokrasiye ve barışa inanan bütün halklarımızın çok zor koşullarda verdiği demokrasi mücadelesine duyulan saygının bir ifadesi olarak bu hayranlık tanımını kullandı Sayın Çipras.